Bonus numbers. Good luck. five X on twenty-nine. Winning number thirty-three black. High note from the third dozen. Congratulations, betting time, Roulette, Muhammad, and B six three with a top wins. Congrats, guys. Uh, don't forget about autoplay. As always, you can autoplay up to hundred spins. Give it a try. See how it works. You might like it, or might not, right? Anyways, uh, no more bets. Let's see what we got there. We got seven bonus numbers. Good luck. two X on twenty-nine. seventeen black is the winning number of blind section. Second dozen on an odd number. Here you go. Congratulations, betting time, Roulette, Maria, and Thomas Shelby. Top winners. Each round we get up to fifteen bonus numbers. Multis goes up to twenty X. If you want to go to the bonus game, you have to play straight up bets. Remember, straight up pays twenty X. No more bets. Uh, wow, fifteen bonus numbers. Let's go, guys. Good luck. two X, two X, three X, fifteen X on twenty-eight. No way! twenty-eight black! Hey, let's go, guys. fifteen X multi. Oh, yeah, follow me. Bro, isn't this great? Man, let's get some doubles. Has to be big win. It has to be big win. three thousand max multi. Good luck. All right, we'll take six hundred X is the multiplier. Congratulations. Oh man, what a sesh. New betting time, and we got ninety winners. So already we got three hundred X, six hundred X. Wow, isn't that great? Scarp Roulette and oh five oh one with the top uh, wins. Nice one, guys. Let's do that again. Uh, what can I say? Uh, number bets. Not the best, but we'll take it. Ah, come on, six hundred X, uh, seven bonus numbers. Good luck. Ball lands on twenty black, is second column and second dozen, even number.
Vay be. Alan arkadaşlar.
Time, congratulations.
Video kaydına girmemiş. Amına koyayım. Ve ses ses kapalıymış.
Most hot numbers are
Mikrofon kapalı.
the hottest and
Ananı avradını sikeyim.
zero is still cold number as well.
Vay be. Ulan var ya, fıstık gibi video piç oldu be.
All right, guys, no more bets. What do we have there?
Arkadaşlar
ten bonus numbers.
normal yani bir şeyi tekrar, ben normalde yayına girdiğimde açıklama yaptım. Hatta şu ekranı gösterdim. Bakın sıfır dört ondan itibaren oynuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on spin. on spinde milyonu gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Number twenty-three, here, section seven number.
Arkadaşlar devam etmenin hiç anlamı yok.
Congratulations, all the winners. Betting times Maria, A J J are the top winners and one hundred forty-five total winners.
Devam etmenin hiç anlamı yok.
Now, final seconds to place your bets, guys. Let's do that again. Yeah, I mean, sure, it could have been three thousand.
Şimdi arkadaşlar kasa başlangıcım yirmi yedi bin T L.
With like these fifteen x, twenty x multis and the wheels.
Bonus da var. Böyle kaç dolarım vardı hatta bakayım. Yani hiç şeye de bakmadım. altı yüz küsür bir dolarım vardı. Nerede? Kaç atmışım? Hey Siri, altı yüz seksen bin dolar kaç T L?
Two section, eleven and first
Yanıt yirmi üç milyon yüz.
Bir de bonus aldım arkadaşlar.
dozen. Bet Scarf, Mohammed and A J J are the top winners. Congratulations.
Bu arada sesini kapatalım. Ha. Evet. Bonus da aldım. yirmi yedi bin T L ile slotla başladım ve yüz kırk bin liraları falan gördüm. Ardından ee, düştüm çıktım, hatta sıfırı gördüm. En sonunda seksen binde çıktım. Gates of Olympus oynuyordum. Neyse baba, ondan sonra artık yoruldum yani. Bir, bir buçuk saattir oynuyordum. Ee, bir yandan canlı yayında da Murat canlı yayında, bir yandan onu izliyorum. Ee, ondan sonra ben, ben bu arada bir dakika canlı yayına bağlanacağım. Canlı yayında anlatacağım olayı. Ama ufak ufak oynayalım. Kral sesi acilen dışarı ver. Yayında mısın hala?
Yayındayım.
Ben de videodayım. Sesi dışarı ver. Gözünü seveyim.
Reis arkadaşlar.
Selamun aleyküm dostlarım, canlarım. Arkadaşlar bir yandan bir yandan Murat'ı izliyordum.
Sordun herhalde.
Yaklaşık bir, bir buçuk saattir onu izliyordum. Ondan sonra benim de bir altı yüz on sekiz dolar kriptomda para kalmış. Abi attım varsa. Yatırım bonusu da aldım. Slot oynadım ve slotta, slotta arkadaşlar ne yaptım? Ee, yüz kırk bin liraları falan gördüm. Ardından, ardından arkadaşlar ee, sıfır noktasına kadar düşüp tekrardan bir yükselme oldu. seksen bin liralarda falan şeye geldim. Ee, siz söyleyin. Sen bir yandan oyununu çevir kral. Ee, Red Door Roulette masasına geldim. Ee, hatırlarsınız yirmi x ile Crazy Time gibi çarka gönderiyor. Eğer ışık yanarsa. Neyse baba. Abi orada çok güzel böyle başlangıçlar yaptım. Şu anda hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç spin atmışız ve ben parayı e, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci spinde parayı vurdum arkadaşlar. altı yüz x yakaladım. altı yüz x yakaladım. Ee, ve kasa şu anda bir milyon ve bu bir rekor arkadaşlar. yirmi üç bin T L ana parayla kasayı bir milyon yüzleri falan gördüm sanırım. Çok güzel oldu. Yalnız şöyle bir eksiğimiz var. Abi videoyu hem geç başlattım hem de geç başlattıktan sonra da videonun sesini açmayı unutmuşum. Neyse ki sesini açtım, açıklamalarımı yaptım ve video geçmişini de, Evo geçmişini de gösterdim. Arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim, çok güzel, muntazam bir kazanç oldu arkadaşlar. Muntazam bir kazanç oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. Ve bu videoya bir çekiliş de gider. Ee, hemen Siri'ye soralım diyeceğim ama Siri'yi şu anda çalıştıramam sesli olarak çünkü Murat'la konuşuyorum. Murat sen ne durumdasın kardeşim?
Abi parçalanıyoruz biraz. Buralarda
Cebelleşiyor musun? yüz elli K'larda gidip geliyordun. Ne durumdasın kardeşim?
Ben elli K'ya kadar düştüm. elli K'ya kadar.
Ne diyorsun?
Ama toparlayacağız.
elli K'ya kadar düştün.
Toparlayacağız.
Abi paranı hiç kaybetme. Hiç kaybetme. Yani dikkatli ol kral. Parayı yolda bulmadık.
yüz yaparsam çekilirim abi. Tekrar yüz.
Tamam abi. Hadi bakalım. Benden gelen coşkuyla bir de sen para kazan kral. Hadi bakalım ya.
Tamamdır reis.
Hadi canını yerim reisim.
Çözeceğiz.
Ee, arkadaşlara selam söylüyorum.
Ya.
Videoyu bugün atıyorum. Hatta öncelikle canlı yayındakiler kullanıcı adını yazsın. Arkadaşlar kazanç büyük ama benim kayıplar da büyük. İnanın çok fazla bir para kazanmadım. İhtiyacım vardı. Valla şans ya. Yani kazandık. Ee, biraz olsun kayıplarımızdan para çıkardık. Şu anda geçici olarak kârdayız arkadaşlar. Ee, o yüzden cüzi bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. on kişiye bin T L. on kişiye bin T L. Ee, gönül isterdi Çok fazla bu ay zararımız olmasın. Ee, daha yüksek bir çekiliş yapalım. Umarım daha iyilerini yaparız. Back to back'lerimiz gelir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Süper reis. Aman çek paranı kaybetme bak.
Yok reis, şu an dokuz yüz doksan iki bine düştüm. bir milyon olduğum anda çekiliyorum.
Abi
İsterseniz kapatmayın.
bir milyonu boş ver.
Kapatma kral. Kapatma. Ben bir yandan oyunu anlatayım. dokuz bin üç yüz T L bahis aldım. Siyah atarsa muhtemelen oluyorum abi. bir milyon ve kaçıyorum. Attı ve ve üzerinde ışık yanıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Ya Murat, sen bu Murat'ın başına niye deve koyuyorsun kral ya? Bir anın falan mı var sana?
Reis.
Hani uzun boylu falan olduğun için deve mi dediler? Ne dediler küçükken çocukluğunda? Ne oldu? Bir hikayesini anlatmak ister misin?
Reis. Böyle gelirse anlatırım reis.
Nasıl?
Geldi amına koyayım. Koydum. yüz kırk koydum tek spinde.
Wow! Yapıştır.
Reis.
Rulette misin?
Senin sağ bu abi. Adamın birisi de yazmış. Rulet oynamayı bilmiyor. Aynen kardeşim.
Aynen kardeşim. Aynen. Sen ne zannettin Murat'ı?
Amına koyayım biz Rulet Fatih'in tedris- tedrisatından çıkmışız.
Ya reisim, bunlar bizi gerçek kasinoda görmemiş amına koyayım ya. Anasını sikiyorduk ortalığın ya.
Nerede be? Hüseyin Nişan. Çok güzel oldu sana bu cevap kanka. Bir de sıfıra girseydi var ya.
Bu arada aa ben kırmızıya mı basmışım lan?
Neyse abi. Kasayı yirmi dokuz binden verdim.
Şey, şey gelmedi. sekiz bin lira gelmedi. Ananı sikeyim, ikinci double'ı verdi. Ne oluyor lan? Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya? Bakayım abi, ne var abi yükseklerden? Hadi bakalım. dört yüz gördüm.
Bir şey sıkıntı yok.
seksen, seksen, dört yüz.
Beşerde de köşesinden
Abi bonus bahisi iki yüz T L var ya. Anasını satayım. Az var.
Reis.
Belki double'larımız devam eder be.
Abi kendini kaptırma. Abi, kendini kaptırma.
Lan bir double daha mı? Yok. Abi bir milyon kırk bin T L oldum.
Abi canlı yerim kendini kaptırma.
Kral. Kral. Kral.
Efendim.
kırk bin T L ile anneni satayım. Abi birbirini seven sayılar alacağım kral. Repeat'ini de aldım. Abi bir de siyaha siyaha bastım. Hatta çekiliş parasını ayıralım. Çekiliş parasını da ayırdım. Abi şu anda otuz bir bin bahisim var. Siyah dolu. Siyahlardan Abi siyah attığım, yani yüksek bastığım yerlere ışık yanmadı. dört, on beş, yirmi dokuz.
İstersen ekran verebilirsin.
on beşe ışık yakmıştı. altı yüz T L varız. Hadi bakalım.
Ekran verebilirsin istersen.
Bastığımızı verir mi bilmiyorum. Ulan bu, bu arada ben bir yere çok fazla mı bastım? Ha sekiz yüz varız. Güzel. sekiz yüz. Wow, hadi bakalım. sekiz yüze ışık yaktıysa double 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 atması lazım abi. X yok. Ben bir yandan oyunu anlatıyorum kral. Sen de oyununu devam ettir.
Reis. yüz elli yapayım şunu.
yetmiş X yapıştır gelsin babacığım. bir milyon altmış beş bin.
Akıyor mu?
bir milyon altmış beş bin.
Akıyor mu abi?
Abi ne atmış? Ananı sikerim. Abi senin ben ızdırabını sikerim. Bak şimdi kral. Ne yaptım söyleyeyim mi?
Öyle reis.
Söylüyorum babacığım. Abi otuz beşe beş bin bastım. Üzerine bin T L'den Fatih'in toplarını attım. Toplam yerdeki bahisim otuz beş bin ve yirmi sekiz üstü attığında paramı çıkarır ama otuz beş atarsa içinden geçer.
Ne geldi?
otuz beş atarsa içinden geçer. otuz dört, otuz altı, otuz iki, otuz bir bunlar da olur. Hadi, hadi. Ulan yirmi beş, siktim belamızı be. sekiz bin lira geldi abi. Ananı avradını sikerim. Aa! Amına koyayım ya. Üzerinde bir arayayım. Işık yanmış ya. Ama üzerinde yokum. Fatih'in toplarından geldi sekiz bin.
Arkadaşlar sekiz biliyoruz burada değil mi Fırat abi?
Çok güzel vardım be reisim ya. iki, dört, altı ne verirdi? Ne verirdi söyleyeyim sana. Çarpı otuz altı. iki yüz on altı bin. Ee, on, yirmi, iki yüz yirmi altı. Hay amına koyayım ya. iki yüz yirmi, iki yüz otuz bin civarında para vardı kral. Şu anda abi sıfırlı beşli rakamlar.
<clears throat> Ne getiriyor?
Evet. Kral. Sıfırlı beşli rakamlar aldım. Kasada bir milyon otuz bin lira var. Bu kalacak arkadaşlar. Ve ananı satayım. otuz atarsa iki milyona gideriz. iki milyona gideriz.
Ne diyor?
Harbi diyorum, çıkamıyorum. Attığım her spin geliyor. Boş yok. Böyle bir olay yok. Red Door Rulet şafak operasyonuyla bertaraf edildi. Arkadaşlar ve yanına attı. Yanına attı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.